Eminönü'ne bağlanırsa bu Haliç trafiğini biraz açabilir.
Harika olur yani. Biraz daha trafik az olmuş olur.
Ali Beyköy Cibali arası hizmet veren tramvay hattı Eminönü'ne uzanıyor. Hattın açılışına sayılı günler kala çalışmalar hızla devam ediyor.
Eminönü Alibeyköy tramvay hattımızda 4 Ocak 2021 tarihinde ilk 9 kilometresini 12 istasyonla tamamlamıştık.
Çok trafikli bölge. Zaman açısından daha kısa bir zamanda ulaşımı sağlıyor.
İlk defa kullandım. Gerçekten çok şükür dedim.
İki istasyondan teşkil hattın kalan kısmında çalışmalar devam etmekteydi. Şu an bulunduğumuz Eminönü istasyonunda ince işler ve mimari işler devam etmektedir. Hattımızda enerjisiz bir bölge oluşturmamız gerekiyor test ve devreye alma çalışmaları için. Bu kapsamda Cibali ile Eminönü arasında vatandaşlarımızı EC1 hattından İETT otobüsleriyle Feshane'ye kadar ücretsiz taşıyacağız.
Daha önceki geldiklerimde farklı lokasyonlarda kalıyordum. Kullandığım bir hat değildi ama şu an için çok kolay geliyor.
16 milyon için çalışıyoruz.